Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte dün attığım gibi bir futbol kartı şeyi yapacağız.
Evet arkadaşlar, yanında ben de varım.
Hemen hemen açılıma başlayalım.
He, he.
on tane kartımız var. Yani üçlü diye biliyorum.
Üçlü üçlü. Açalım bir.
Dur sen açma Uygar.
Dur ben açayım. Aa, tamam. Sen aç bir. Yırtıldı dur.
Yırtılmadı, yamuldu.
Bakayım ne çıktı?
Bakın. Ronaldo. Ronaldo'nun şey hali çıktı. iki bin on sekiz Real Madrid'deki De Bruyne çıktı. Valencia çıktı bir de. Şimdi koyuyoruz.
Evet arkadaşlar, açtım bir tane daha, ne çıktı?
Bakıyorum.
Ro
Lewandowski, Carvalho, Bukayo Saka.
Ama güzel güzel güzel. Aç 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 aç. Biz böyle bitiririz bunları. Bundan bu nasıl şey? Oha.
Oo, Lewandowski, Mbappe, Pedri. iki bin on yedi yılı. Monaco.
Bakın ne çıktı? Dur tut bakayım.
Dur bakalım.
Bakalım.
Lewandowski, yine Lewandowski, Carvalho, Bukayo Saka. Yine aynı arkadaşlar.
Aynı arkadaşlar yine.
Arkadaşımın kanalını da koyacağım arkadaşlar. Ona da abone olmayı unutmayın.
Hazır mısın? Tut. Dur ben görmem.
Bekle.
Bakayım.
O Salah çıktı ama önemli değil. Eski değil, Liverpool'daki. Beckenbauer çıktı. Bir de Len bilmem ne bilmem ne.
Evet, al göster.
Bu neymiş?
Messi çıktı.
Messi, Jamal Musiala, Harry Kane.
Evet. Bakmadan açalım. Arkadaşlar görsün önce sonra. Ama biz oradan görüyoruz ki. Aa, bir tane daha açtım.
Olsun.
Dur, nasıl açılıyor?
Dur sen açma. Ben açayım ilk önce.
Açtım, bakmıyorum bile. Ne?
Eşek Icardi çıktı.
Icardi.
Inter yılındaki.
Benzema.
Benzema bir de Bukayo Saka. Anam kartlar üç.
Ay ay al, uçsun uçsun, al sen şunu.
Heh, şu var. Nostaljik bir şey vardı. Neymar. Santos'taki Neymar iki bin on üç. Van Basten Milan'daki. Van Basten değil, Van ba Basten, Jair, Jairzinho nasıl bir şeyse bunlar çıktı arkadaşlar.
Al şunu da.
Bir de İbrahimovic, Mesut Özil, ismini okuyamadığım bir şey.
Evet, bir tane daha var.
Şunlar. Evet, son paket.
Evet.
Aa, yine aynılar çıktı arkadaşlar. Bu sefer çok güzel şeyler çıktı. Dün de atmıştım ama yine onda Ronaldo Ronaldo çıkmıştı. Ee, ama bu daha iyiydi arkadaşlar. Neyse, otuz tane kartımız oldu ekstra.
Evet.
Görüşürüz. Bir sonraki videoları kaç izlemeyi unutmayın. Ha, dün bir video attım arkadaşlar. iki bin beş yüz izlenmiş. Çok teşekkür ederim onun için. Bay bay.